Şeyine emeğine mana olsun.
Ben işçiyim işte, ıspanak kesiyoruz burada. E, sıcağım mecbur oturuyoruz, ısınmadan çalışamayız. Başka gelirimiz yok, mecbur geliyoruz burada çalışıyoruz işte bu soğukta. Biz burada e, soğukta kesiyoruz çamurda. Orayı İstanbul'a yolluyoruz. Ama e, yövmelerimiz çok az, yetmiyor. Mecbur elli beş yaşındayım, bak ben buraya geliyorum çalışmaya. Bir tek oğlum var, hasta bir kızım var. Bin bir zorlukla çalışıyoruz, mecbur. Yapacak bir şey yok. Isınmadan da çalışamıyorum yani. Ellerim çok üşüyor.
Bu şeyde de çıkıyor değil mi abi?
Vallahi şimdi hayat şartlarını görüyorsunuz, zorlukları görüyorsunuz. Herkes burada yövmiye iki yüz kırk lira. Şu an yazı olsun, kışın olsun yani bu şekilde devam ediyoruz. Elinin emeğiyle herkes yani burada ailesinle, eşinle ama kimisi çocuk, çoluk çocuğunla gelip burada ıspanak kesiyor. Yaşlısından gencine devam ediyoruz yani. Ekmek parası tabii. Ha, zorlukları var. Yani mücadele olmayınca da hiçbir şey olmuyor. Şimdi yazın hiçbir şey değil. Yani yazın tamam, yani yazın neyse ister istemez herkes rahat rahat çalışabiliyor. Ama ki şimdi şu bulunduğumuz yerde yani yağmur yağdığı zaman hele kışın e, soğukta bunu şimdi ıspanak buz gibi. Ya eldiven de taksa fayda yok yani.
Başka işte çalışamıyoruz abi. Çalışmıyoruz yani. Burada geliyoruz. Yazın başlıyoruz. Yağmurda, soğukta, kışın. Yani şu an soğukta buradayız. Ayaklarım, ellerim, üstlerim, her tarafım çamur içinde. Ya değmiyor da mecburuz yani. Burada çalışmaya mecburuz.
Bu soğukta baksana cebelleşiyoruz burada. Aman iyi oldu ya. Celal Bey'in akrabalığı var.
Sakarya ilimizde en fazla sebze yetiştiren yer burası, Büyükesence. Burada kışın lahana, karnabahar, marul, ıspanak, pırasa, yani sebzenin hemen hemen hepsi burada üretiliyor diyebilirim. Yani biz yağmur, çamur demeden, kar demeden işçilerimiz çalışıyor. Şu anda da görmüş olduğunuz yerde ıspanak toplaması devam ediyor. Yazın da her türlü mahsul üretiyoruz. Çok verimli topraklarımız var. Gördüğünüz gibi şurada da görebiliyorsunuz. Yani ne ekersek Allah'a çok şükür Cenab-ı Allah bize veriyor.